Yaz. Ayağımda.
Bulacağız anne.
Cehennemin dibine de gitsem bulacağım seni. Allah'ın belası.
İstiyorsan gel buluşalım bugün.
Söyle lan, neredesin?
Başın sağ olsun.
Hayır!
Zinet, o tehlikeli biri.
Bir siz anasınız. Bir tek sizinkiler evlat.
Bana çocuğumu ver. Sen nereye gidiyorsan git. Çocuğun nasıl?
Bu çocuk Yağız diye birinin varlığını bilmeyecek.
Bugünün hikayesi geçmişte yazılır. Ayşe Kulin'in aynı adlı eserinden Gece Sesleri yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.